Evet, günlerden yine Rize, farklı bir deneyim yaşayacağız. Neredeyiz? Teleferikteyiz. Kendini koruyan mahalleye geçeceğiz. Teleferik deyince aklınıza normal teleferikler gelmesin. Bu burada kullanılan, halkın kullandığı teleferiği biraz daha insanların kullanacağı hale getirmişler. Yani çay ya da fındık taşıdıkları, kendilerini karşıya geçirdiği teleferiklerin yanı sıra bir tane de böyle kendini koruyan mahalleye, yolu olmayan mahalleye bir teleferik yapılmış. Şimdi onu deneyimleyeceğiz. Bakalım teleferiğe geçelim. Bizi neler bekliyor. Teşekkür ederim. Evet, böyle beşik gibi sallanan ve yeşilliğin arasından karşı kaç metre burası karşı taraf hocam?
500.
500 metreyi çelik halatlar üzerinde teleferikle geçeceğiz. Sinyal geldi, ıslık çalındı, teleferik başladı. Müthiş bir vadinin içindeyiz. Bu vadide aşağıda ince bir dere var. Bu dere Hacı Tor Deresi. Yukarıdan böyle bir vadiden geliyor, aşağıya iniyor ve biz bu muhteşem derinlikten, muhteşem görselden karşı taraftaki minicik mahalleye gidiyoruz. Kendini koruyan mahalle. Sadece ulaşım içinde olduğumuz bu teleferik. Bu teleferiğin dışında bir ulaşım aracı oraya gidemiyor. Muhteşem bir yer. Doğanın kalbinde, doğanın koynunda kaybolduğumuz bir yer. Demin içindeydik giden teleferiğin, görüyorsunuz. Şimdi evlerin olduğu yerdeyiz. Kendini koruyan mahalledeyiz. Karşımızda güzel bir şelale var. Evet. Ve o Hacıçor Deresi'nin üstünden geçtik. Bu Hacıçor Deresi Fırtına Vadisi'ne bağlanıyor. Ve burada oturduğunuzda böyle yeşilliği seyrediyorsunuz. Neredeyiz efendim? Rize'deyiz. Rize'nin kendini koruyan mahallesindeyiz. Tek ulaşım aracı teleferik olan kendini koruyan mahalledeyiz. Evet, hep ağaç ev hayal ederiz ya. Gerçekten çok güzel bir ağaç ev yapmışlar. Şöyle gösterelim. Alt tarafı gürgen bir ağaç ve gürgen ağacın dallarının arasına kütükler atılmış, işlemler yapılmış ve etrafına böyle güzel bir ev kondurulmuş. Evin ortasından tekrar ağaç çıkmış ve devam etmiş. Baktığı vadi, manzara tek kelimeyle muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Şöyle evin etrafından bir dönelim. Siz de Hayalinizde vardır mutlaka böyle bir ahşap ağaç ev. O ağaç evi yakından yapılmışını görün ve Türkiye sınırlarında Rize'de kendini koruyan mahallede böyle muhteşem bir ev ve muhteşem bir konaklama imkanı sunmuş. Sadece bir tane. O yüzden fırsat bulur yolunuz Rize'ye, Çamlıhemşin'e düşerse kendini koruyan eve gelin, kendini koruyan mahalleye gelin ve bu evde mutlaka bir gece şu manzarayı seyrederek, bu havayı koklayarak mutlaka bir gece uyuyun. Yürüyen ayaklar. Evet, önce gittik. Sonra tekrar dönüyoruz. Yine aynı yerdeyiz. Yine teleferikteyiz. Ve yine bu güzellikleri göre göre karşıya bizi bekleyen o beyaz minicik gözüken arabaya gidiyoruz. 500 metrelik mesafeyi teleferikle yerden de yaklaşık 500-600 metre yüksekte bir mesafeyi yapılan teleferikle geçiyoruz. Ama vadi inanılmaz güzel. Yani hiç boşluk yok. Her taraf yemyeşil ağaç ve bulut. Açık olduğu zaman da gökyüzü şu an dumanlı. Hemen sağ tarafta açık yerlerde evleri görüyorsunuz. Harika bir deneyim oldu bizim için. Yürüyen Ayaklar Rize'de, kendini koruyan mahallede.